Günaydın baylar, bayanlar, kızlar günaydın. Nasılsınız? Bir şey yemiyorum zeytin. Sen zeytinin yalamıyorsun.
Zeytin.
Oo. Hem hakikaten maşallah çok güzelmiş lan. Arkadaşlar şimdi.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Nadir Soyal YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz böyle e, bol yağmurlu, sulu karlı Bartın havasından hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar arkadaşlar. Dağlarda kar var. Bakın sisten dağlar görünmüyor. Dağlara bayağı bir güzel kar yağmış arkadaşlar. Ama bizim buralarda yine kar yok. İnşallah e, bizim buralarda yağ. Hava durumuna bakıyorum ama Bartın'ı yüksek kesimleri karlı gösteriyor. İnşallah bunlara da kar yağar diye umut ediyoruz arkadaşlar. Mazluma şöyle bir bakraçtan su koyacağım. Mazlum halen daha bağlı. Hadi arkadaşlar hep beraber e, Mazlum'a bakalım. Kahvaltı yapacağız birazdan. Onu çekeceğim. E, anneme bir tane de sürpriz hediyemiz var arkadaşlar. Onları da size göstereceğim. E, beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Hadi başlıyoruz arkadaşlar.
Günaydın baylar, bayanlar, kızlar günaydın. Nasılsınız? Ee, kuzu yok yine. Her sabah bir kuzu hevesiyle bakıyoruz. Mazlum yine maşallah. Ee, boş durmamış mazlum. Buraya takmış zinciri. Çünkü mutlaka bir şey yaparsı diye düşündüm. Arkadaşlar bakın. Burası da çok güzel oldu ya. Yani on numara. Buraya da yine bir düzenleme bir şey yapacağız koyunlarımıza. Mazlum çıkamayı tabi. Boş ver, bağlı kalsın. Çünkü mazlum sen hak ettiği bunu dostum. Arkadaşlar suları bitmiş. Su koyacağız. Ee, bak bak bak. Mazlumun sinir anları almayan kameralara yansıyor dostlar. Mazlum bugün nasılsın dostum? Kamera şeye konuş, mikrofona. Elimi yalama. Arkadaşlar da beni de bağladılar. Çünkü ben çok yaramazlık yapıyorum de. Ben yaramaz bir çocuk olduğum için affetmiyorlar beni de. Hak ettiği mazlumum. Biraz bağlı kal bakalım, aklı başına gelsin. Kızlar hadi biraz otlay bakalım. Hadi. Ben bunları şimdi yem vereyim. Evde de kahvaltı hazırlanıyor. Kahvaltıya da geç kalmadım arkadaşlar. Değil mi? Ha, benim kızıma bak ha. İncan şabo. Arkadaşlar yemlemeyi yaptık. Şöyle güzel bir şekilde yemlerini yiyorlar. Paşa arabayı seyretme be. Bakın e, koyunumuzun suyunu da buraya koyduk. Koçumuzun suyunu, mazlumun suyunu. Bunu da rahatı iyi. Mazlum bir oradaki yeme, bu buradaki yeme sallıyor. Arkadaşlar bugün güzel bir haberim daha var. Ee, bu güzel haber de ne? Tabii ki de e, makineye koyduğumuz civcivler var. Hint civcivleri var. E, normal kendi yumurtalarımızdan koyduk bir sürü. Onlar da patlamışlar. Yavaş yavaş çıkmaya başlamışlar. E, çok da açıp aslında size göstermek istiyorum ama e, dışarıdan görünürse size onlardan göstereceğim. Görünmezse de bir iki dakika açsam bu sefer de nem kayboluyor. Yani bu haberi de size vermiş olayım. E, emeklerimizin karşılıklarını yavaş yavaş alıyoruz değil mi Paşa? Paşa da böyle civcivlerimiz yanında yine yağmur geldi. Paşa gel oğlum. Gel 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 gel. Gel. Gel.
Kaynayacağım civcivlere. He? Baksanıza arkadaşlar. İyi bir yağmur geldi. Yavuya vallahi. İnşallah bunun arkasından da lapa lapa yağmur yava. Civcivlerimize de baktık. Hadi evet. Bir de bugün elektrikler kesildi. Sabaha karşı işten geldik biz, elektrikler yok. Ama şurada bizim jeneratörümüz var, mecbur. Jeneratörümüzü çalıştırmak zorunda kaldık. Allah'a şükür. Ee, iyi ki zamanında almışız. Hem civcivlerimiz var, küçük civcivlerimiz. Işık onları ısıtıyor. Hem de makineden çıkan civcivlerimiz var ya. Onların ısınması için, e, çıkabilmeleri için elektrik şart. Bakın. Vallahi iyi ki zamanında edinmiş. Kendi köy yumurtamız kahvaltımızda.
Bu ne?
Arkadaşlar hakkı helal edin. Heh.
Ciğer.
Güzel bir köy kahvaltısı yapacağız. Ee, gerçi domates falan hiç. Şu şey değil mi?
Ihlamur.
Ihlamur çayı. Üzüm pekmezi aldım. O çok indirime girdi ettiğimde.
Burada yaş. <clears throat>
Sabah biraz iş yerine.
Ay ne?
Bunu, bunu dolusu veya yetiyor.
Sabah iş yerine kahvaltı yaptıydım biraz.
Bu ne?
He. Bana neredeyse onun dolusu bir sene gidiyor bu.
Senden başka kullanan yok.
Maalesef sen de kesebilirsin şekeri.
Bak herkes ekmeği benim önüme yumuş ha. Tamam. Öyle mi?
Orada bak.
Kibar
Kibar teyze o. Tere var böyle bunu tıpı. Ben şey yemiyorum zeytin. Sen zeytin önüne alabilirsin.
Zeytin faydalıdır.
Tahin olmayınca sarmaya ya.
Ay şimdi bu zaten böylesi yararlı.
Hmm.
Sen ye.
Ben
Özel yapıyor mu?
Hı.
Akşama doğru geliyor. Nasıl yeterli?
Allah.
Bu ne? Ciğer mi?
Açma, belge açma değişir.
Ciğer mi bu? Baba.
Ben ciğerleri yapmıştım.
Şey var ya. Kar yağacak gibi durmuyor hiç. Dağlar bembeyaz ama dağlara kar yağmış bak.
Ay şimdi şey yapıyor ya.
Bak görünüyor. Nerede? Ahmet Usta.
Zonguldak.
Zonguldak yüksekte kalıyor değil mi bu biraz?
Şeye kadar gidecek.
Merkeze.
Ahmet Usta'ya kadar gidecek galiba.
Evdeyim sen Ahmet Usta.
Ay anne ne güzel. Gidelim mi?
Ayaşlı beni.
Ay çok güzel orası.
<clears throat> Annem karı çok seviyor zaten.
Ben de seviyorum.
<laughs> Anne şeyi de giyersin. Yeni mont diyor.
Ha. Evet.
Çok güzel.
<laughs>
Annemle diyete girdik. <laughs>
Annem pek diyet tutamaz.
Hı, bakalım.
Tutar tutuyor. Geçen ben bir şeyler koydum. Onları yedik ama.
Ha.
Sen de mi yedin? İyi.
Ben de dört tane mandalina yedim.
Oo.
Bir portakal.
Annem bir tıkandı mı?
Kim?
Nerede ki? Niye korkuyorsun diyor bana.
Kim?
Boğazımı yakıyor, yakıyor sadece bir şey yapmıyor.
Annem. İyiyim anne o zaman dedim.
Annem iyi yine. Anne.
Bir sefer helva aldınız mı?
Hayır.
Ha.
Var işte.
Unutmuşum. Vallahi bu markete girince para yetmiyor insana ya.
Bunlar bitsin mi?
Para bayağı diye böyle uçuya gidiyor gidiyor. Hiçbir şey anlayamıyorsun vallahi.
Faydalı mı?
Güzel.
Ve sen hiç tavuk ciğeriyle şey yemedin mi? Allah Allah, faydalı mı diye soruyor.
Koyu tavuğu özel. Faydalı olmaz.
Yemiştim de faydasını sonra. Bu aralar her gittiğimiz yerde koyu tavuğu yiyoruz. <laughs> Ama şey düdüklü tencerede bu biz de deneyelim bir kere. Var mı hani bizim düdüklü tencere?
Çocuk var.
Bir kere denemeli aslında. Bu böyle bayağı bolun eti bile böyle lokum gibi dağılmış.
Şeyde de oluyor aynı. Tencerede de.
Orada olmuyor.
Yok be ya.
O kadar olmuyor tabii ya.
Olmuyor olmuyor.
Bak var ya, özlük tencereyle közlü pişiyor, ondan tatlı olur.
Orada bayağı haklısın.
Yaptık biz anne.
Közde bayağı közdeki değil de böyle.
Evet arkadaşlar, kahvaltımızı yaptık şimdi. Ee, internette çok gördüğüm bir şey vardı. Herkes de bunu yapıyor. Ben de yapmak istedim. Bakın e, şöyle bir tane sabuna ihtiyacımız var. Oradakiler de söylediler. Herhangi bir sabun olabilir. Hiç fark etmez markası şey. Ee, bizde Hacı Şakir var şöyle. Bir tane rendemiz var. Bir tane şöyle bidonumuz. Bir de benzinimiz var. Sönmeyen çıra yapacağız arkadaşlar. Bir altı saat falan yanıyormuş. Ee, bunun içine götürdükten yarım saat yarım saat sonra bakalım şöyle bir yapalım. Bir deneyelim. Olacak mı, olmayacak mı, nasıl olacak? Bir bakalım bakalım. Ben böyle sabunu güzel şöyle rendeleyeyim. İlk defa yapıyoruz. Bakalım nasıl olacak. Herkes yaparken ben de merak ettim. <laughs> Bu ara hala bu arada da halen de e, yağmur yağmaya devam ediyor. Elektrikler de gelmedi de. Yapacak bir şey yok. Vallahi iyi de benzin harcıyoruz jeneratör bugün. Ama bizim jeneratör fazla benzin yakmıyor değil mi?
Yakmaz herhalde.
Aynen.
Aman annem çıkmış ya.
Oo. Bu yeterli olacak mı? Bakalım bir büyüyelim şöyle. Anne. Bak sana bitmeyen çıra yapıyor anne.
Oo be ya, ben haddinden fazla yapmışım.
Ne güzel değil mi?
Baksana. He?
Ne güzel değil mi?
Güzel güzel oldu. Bir deneyelim bakalım nasıl olacak. Kaloriferi yakarken.
Sonumuz iyi olmasın. Sonumuz kötü olmasın sonra.
<laughs> Sobayı falan yakarken. İlla ki benim işimize yarar yani. Biraz şey fazla mı yaptım sanki ya?
Bilmiyorum ki sen nasıl gördü orada?
Böyle gördüm. Baksana. Şöyle koyacağım şimdi.
Ay.
Müthiş bir karışım olacak. Buz gibi oldu ha. <laughs> Patlamasın.
Yani.
Pat.
Allah korusun.
Yok be. Hatta, hatta şöyle dolduralım, çeksin kendini.
Tamam yeter.
He? Aynen. Şöyle şunları da kalandan da atalım biraz malzemeyi de. Onlar gitti mi?
Hı.
Arkadaşlar bunu böyle yaptık. Şimdi yarım saat, bir saat bunu şöyle kurumaya bırakacağız değil mi? Bakalım nasıl olacak. Benzini sanki biraz fazla mı koyduk ya biz?
Ben de anlamadım.
Ben şunu kabını da çıkartalım. Reklam yapmamış olalım. Neyse şöyle şuraya koyalım da. Şöyle şurada dursun. Bakalım ne olacak.
Ay şimdi bir de onu atıverler bir yere.
Yok be. Arkadaşlar bir saat sonra görüşürüz. Arkadaşlar şimdi yola çıktık. Ee, bizim sönmeyen çıramız e, oluşumunu sürdürürken yarım saat bir saat içinde oluyormuş. E, baktığım videolardan dolayı biz de deneyelim dedik. Bakalım yapabileceğiz mi? Olacak mı? E, gerçekten aslı var mı? Nasıl oluyor, nasıl diye bakacağız. Şimdi amcamları oraya doğru gidiyoruz. Emleri oraya. Kaliferini şey, e, kaliferini değil de e, bizim gibi jeneratörleri var onları. Jeneratörü çalıştırmaya gidiyoruz. Onları orası biraz yama değil arkadaşlar. Kamerada pek belli olmuyor da. Böyle yamaya doğru çıkıyoruz. Kar yağmadı değil mi? Yağsaydı iyiydi.
İyiydin de yağmadı.
<laughs> Yarın bekleniyordu ya. Benim telefonda Bartın'a kar yağmayacak diye. Senin telefonda Bartın'a kar yağacak diye.
Yarın değil.
Yarın hangimiz iyi bilecek bakayım.
Bakalım Allah bilir.
Aynen.
Takayım bir şey var.
Yok.
Kalorifer takayım mı?
Yok.
Aynen. Şu abi düvesinin maşallah var. Hem şu kaç aylık oldu bu düve?
Ve yaşına giriyor işte. Yaşına girdi.
Yaşına girecek. Şunu kurbanlık olarak oldu. Boş mu hem bu?
Boş.
İyi bu arkadaşlar bu kurbanlık Ermi inekleri.
Zaten tosun var bak.
Şu aradaki tosuna da bakalım bakalım. Heh.
Gel.
Oo. Hem hakikaten maşallah çok güzelmiş la. Arkadaşlar siz de bir maşallah demeyi esirgemeyin. Bu süsiye değil mi? Bu gorkiye baksana hem ondan ya.
Düşüyor ya.
Ama tosunu çok güzelmiş.
Bunu ben şuraya alacağım ben. Düve alacağım oraya.
He. İyi. Vallahi. Evet arkadaşlar. E, amcamlara gittik. E, kaloriferlerini yaktık.
Oturduk.
O jeneratörü falan çalıştık.
<laughs>
Oturduk, sohbet ettik.
Anne kar geldi.
Hayvanlara falan baktık işte. Ufak tefek çekimler yaptık. Bakın bu arada da sulu kar yağıyor. Ara ara da kar atıyor değil mi? İnşallah arkadaşlar şöyle güzel bir lapa lapa kar yağar.
Evet.
Nadir benzin almaya gitmeli.
Aynen benzin almaya gitmeli. Elektrikler de hala gelmedi. Jeneratörler çalışıyor dostlar. Şimdi bunu deneyeceğiz.
Anne kar geldi.
Bak şey az bir şey dökeceğim şimdi.
Korku dolu anlar.
Ne kadar yanacak bakalım.
Şeker var çok zaten Nadir.
Ay.
Bak azıcık bir şey döktüm, gördün mü?
Annem çok korkuyor.
Aynen.
Afiyet olsun ama.
Allah korusun.
Bak şuraya yakına götür gel. Yakına gel.
Ay çok gelmeyen. Ee.
Bakın kaç saat yanacak bakalım. Hemen sönmüyormuş bir daha.
Saate baksana.
Şöyle.
Oo.
Oo, kar yağıyor bak. Kar yağıyor, kar yağıyor. Evet baksana. Ama hadi sulu yağıyor. Birazdan kara bir çevirse.
Bunlar gelmiş bak.
Şu an ya, ya çok acayip ıslatıyor ha.
Ay kar geldi.
Evet. Baksana. Arkadaşlar. Vallahi gerçekten de aslı varmış. Bu ya bu bir yerde ormanda bir yerde ateş yakmak için var ya. Yani ormanda derken bir yere gittiğinizde arkadaşlar ateş yakmak için bir kere.
Ee.
Nadir uyumadan benzin almak.
Anne bu artık uyur da sen bunu kaldırırsın ki kaldır.
Birazdan olmuş.
<laughs> Anne çok kar varsa seni kara yatıracağım.
Uyandırırsın sen anne.
Artık senden önce ben yatarım.
<laughs> Annem kar yağışını çok seviyor. Bakın arkadaşlar halen daha yanıyor. Dizinizi.
Üstüne üstüne koyma.
Anne şuna bak ya. Nasıl bir şey değil mi? Arkadaşlar sabunla benzini, rendelenmiş sabunla benzini karışımı. Ee, bakayım nasıl yanıyor. Tekrar göstereyim. Bakın arkadaşlar şöyle bir şey yaptık. Bunu Orhun Topkaya.
Bir şey diyeceğim. Zaten benzini dökse yanmaz mı?
Aynen. Orhun Topkaya kardeşimiz de dedi.
He?
Buraya benzini dökmüş olsam yanar söner hemen.
He? He.
Hemen geçer. Ama baksana bu hala daha iki dakika oldu video. Halen daha yanıyor. Evet arkadaşlar. Bu şekilde. Arkadaşlar e, şimdi benzinin yolunu tutuyoruz. Benzin almaya gideceğiz. Evet, bidon aldı mı? Benzin bidonunu.
Yok. Ha montu giy anne.
Tamam kullansınız mı?
Hah.
Ayşe mont veriyoruz gene giyme.
Bunun üzerini tamamlayıyoruz değil mi?
Ha.
Hı hı.
Yeter mi anne bize beş litre?
Yeter.
Anam babası var.
Arkadaşlar biraz önce elektrikler geldi.
Anne.
Hemen de gitti. Ee, biraz önce de kar yağıyordu. Biz deney yaparken şimdi de sadece yağmur yağıyor. Büyük ihtimal yüksek kısımlara, kesimlere kar yağıyor. Buraya sulu kar olarak düşüyor. Çünkü belirli soğuk olmadığı için.
Ben böyle yapacağım.
Arabamızda Dacia.
Niye alıveren?
He? Ama bir de köpek elti onlara.
Yemin et.
Vallahi köpek elti varsa yandı. <laughs> He?
Ayşe ben bunları şeyde yaptırır mıyım?
Nerede?
Soruyorsa.
Terzide mi?
Bana bir örgüyü koy.
Anne.
Nerede siyasi burada.
Eşim, annem, ben üçümüz benzin almaya gidiyoruz jeneratöre.
Dur dur.
Çünkü arkadaşlar aslında biz jeneratör yakmasak da oluyor. Çünkü bizim evimiz hem kaloriferli hem sobalı. Ee, benzine çok da ihtiyacımız yok. Hem telefonları şarj etmek için bunu kullanıyoruz. Hem de biliyorsunuz civcivlerimiz içinde iki tane ısıtmak için lamba yanıyor. Bir de civcivlerimiz bugün çıkıyor. Makinedeki civcivlerimiz yumurtayı patlatmışlar. Yani mecburen jeneratöre ihtiyacımız var.
Bak bana bir şey.
Feride Hanım, nereye gidiyorsun?
Ne? İnsanlar evet.
<laughs> Evet arkadaşlar benzinliğe geldik. Bize en yakın benzinlik dört kilometre beş kilometre uzağımızda. O da içim de hemen oraya çekti. Ben de şuraya çekivereyim şöyle. Şuradan al orayı, zaten benzin alacağız.
Ben adam meşgul ettin ha.
Abi bidondan alacağım ben. <laughs> O yüzden ha buraya çekmedim. Jeneratöre benzin alacağım abi ya. Anne montu hayırlı olsun bakay.
Sabun.
Evet arkadaşlar anneme de e, mont aldık.
Bak gidiyoruz.
Vallahi anne bu mont iyi oldu, yakıştıysa.
Güzele ne yakışmaz.
Ben aldım ben.
Eşimin hediyesi anneme mont. <laughs>
Babama da ayakkabı.
Ha, anne montu yoktu zaten, öyle kalın montu. Karda güzel giyersin. Şansiye bir de kar varsa var ya.
Oho, kara oynamayı
Ha, bu
<laughs> Sen ben kilo mu aldım ya?
Yelek var ya sırtımda.
<laughs> bu montla kara yatsa hiçbir şey olmaz anne.
Ha. Anca bana.
Evet.
İyi miyim?
He he, güzel oldu.
Anca bana.
Vallahi yakıştı ha.
Evet.
Çok çok şugar oldu. <laughs>
Genç oldum ya.
Ee, sen beğendin mi montuyu?
Evet.
Sobayı da yeni ya. <laughs>
Oğlum da oturuyordu baksana. İyi, hayırlı olsun bakay, güle güle Allah uzun ömürler versin, güle güle giymek.
Teşekkür ettim.
Sırtı da eskisi nasip etsin bakay.
Yeter bir giyersem çalışacağım.
Anne şey genç gençlere benziyor değil mi?
<laughs> He vallahi bir mod seni genceldi de anne.
Evet.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza da abone olarak bizlere destek olmayı unutmayın.
Rengi de güzel şimdi bak.
Abone olmak tamamen ücretsizdir.
Annemde daha çok belli oluyor. Ben de böyle şey oluyor baba.
Hoşça kalın, Allah'a emanet.